Merhabalar VidYoPYa ailesi. Bugün sizler için bir dua ne kadar duyulur bununla ilgili bir video derlemesi yaptık. Bir annenin duasını Allah duyar mı? Bir rivayete göre Hazreti Musa Allah'ım demiş, herkesin cennette bir komşusu olacakmış. Benim komşum kim çok merak ediyorum demiş. Allah da cevap vermiş. Senin komşun falanca köyde bir kasap demiş. Hazreti Musa merak etmiş. Bana komşu olacak ne yaptı acaba diye. Günlerce, haftalarca yol yürümüş ve kasabın olduğu yere gitmiş. Ben Tanrı misafiriyim, beni misafir eder misin demiş kasaba. Kasap da buyur etmiş. Tabii kim olduğunu söylememiş Hazreti Musa. Başlamış kasabı incelemeye. Tabii kasap önce karnını doyurmuş, ikramda bulunmuş. Bu esnada kasap demiş ki, ayıp olacak ama sen burada beklesen de bir 15 dakika işim var. Ben işimi görüp gelsem olur mu? Hazreti Musa kabul etmiş. Tamam demiş. Sonra gelmiş. Aradan biraz zaman geçtikten sonra tekrar müsaade istemiş. Hazreti Musa yine kabul etmiş. Adam gitmiş, 15 dakika sonra geri dönmüş. Ve artık kapatma vakti. Akşam olmuş, eve gitmişler. Biraz zaman geçince tekrar senden rica ediyorum. Bir 15 dakika müsaade eder misin deyip giderken Hazreti Musa tutmuş kasabın kolundan. Bu işte bir iş var demiş. Sen sürekli bir yere gidiyorsun ama merak ettim. Müsaade eder misin? Ben de seninle geleyim. Nereye gidiyorsun? Kasap da kabul etmiş. Hazreti Musa'nın teklifini birlikte içeri girmişler. İçeride bir yatak. İçinde yaşlı bir kadın ona çorba içiriyor. Kim bu kadın diye sormuş Hazreti Musa. Kasap da anamdır demiş. Belden aşağısı tutmaz. Bu çorbayı çok sever. Ben de 2 saatte bir üşenmem, gelirim, anama çorbasını verir, ihtiyacını görürüm, tekrar işime dönerim. 20 yıldır böyle diyor. Kasap 44 yaşındayım, korktum evlenmeye. Olur da evlenirsem eşim de anama benim gibi bakmazsa, anamı incitirse bir sözüyle diye korktum, evlenmedim. Çorbasını içirmiş, adam annesinin ihtiyaçlarını görmüş, misler sürmüş, güzel kokular sürmüş, tam çıkacaklarken tutmuş oğlunun kolundan, ensesinden kendine doğru çekmiş, duyulması çok zor, çok zayıf bir sesle bir şeyler söylemiş kulağına. Hazreti Musa merak etmiş. Kulağına ne söyledi annen diye sormuş kasaba. Kasap da gülmüş, anam işte demiş. Ben ne zaman gelsem, onun ihtiyacını görsem, eğer beni kulağıma der ki, yavrum, yavrum Allah senden razı olsun, Allah seni incitmesin, Rabbim seni Hazreti Musa'ya komşu etsin diye dua eder annem. Ana yüreği işte, ben kim, Hazreti Musa'ya komşu olmak kim demiş. Hazreti Musa şaşırmış, çok etkilenmiş, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Annen öyle bir dua etmiş ki Rabbim duymuş sesini.
Ben Allah'ın elçisi Hazreti Musa'yım. Cennetteki komşun demiş ve eklemiş. Bir annenin duası bir insanı peygambere komşu yapar. Bu hikayemizde anladık ki neyi nasıl istediğinize bağlıdır. Kimin içinde ne yaşadığını, nasıl yaşadığını bilemeyiz. Her yaşayan sağ sayılmaz, diri diri ölen de var, derdi bilinmesin diye güle güle ölen de var. Bir dua her şeyi değiştirebilir. Bu tarz hikayeler için küçük bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen.